B'de ses yok. B'de seks var direkt.
Oha, ne diyor?
Hepsi sars, hepsi sars.
Ege önüne dikkat et.
HS'li Neon HS.
Çocuğuyuz.
Bir de. O da AFK.
Basın ya.
Çözüyor mu?
Çözüyor zaten.
Orada git ace at lan.
Ver ace atayım, bırak.
Ha, ace mi geldi?
Dünyanın en zor ace'i geliyor. Evet arkadaşlar, geliyor. Geldi.
Eyvallah.
Arda sarsayım mı?
Sarsana.
O seni sarsarım öyle. Flash atacağım.
Geçip de hüngür hüngür bir daha hiç. Bronz alıyorum bak. Ebru Gündeş bana gazı verdi, izle. Emirhan Bronz sana gelsin kanka.
İnşallah abi cümlemiz elhamdülillah. Jett hile misin?
Hile, hile kesin hile.
Arda. Ha, burada var.
Burada
Biliyorum. Beklesene beni.
En az iki.
Kanık oynuyor.
En az iki.
Nice.
Reyna.
Geri dönüyor. Size dönüyor Reyna. Ulti isterseniz atarım oraya.
Orada adam buradaymış lan.
Kim? Görmedik mi oğlum? Kay double'dan flash atsana, pikleyelim ya. Ne dedin o işe? Ya da sen pikleme, ben pikleyeyim. Bekle bir ultim açayım. At. Zıplayamadım oğlum.
Tamam ben gidiyorum.
Aha.
Windows.
Ya Sage ne yapıyorsun orada ya?
Buradan.
Saydım. Attım.
Önümde biri
Kızdım ama bir düşman kaldı.
Ne amına aldı benim ya. Arka gelebilir mi?
Nerede açıldı?
Sıradan bir adam ya Görkem. Bence A fazla ya da hepsi C istek ya. Bu ne oğlum, bomboş tarla amına koyayım. Burada burada.
Burada trap var lan. Çıktı şuradan, kırıp çıktı burada.
Ne yapıyor lan? Ne yapıyor? Abi Jett ağırsın.
Hocam ağır bir kolaylık var şu an oyunda, niye bilmiyorum.
Oynadık herhalde. Tanıdık geliyor. Bırakmayı
Spike A'da düştü.
Buradadır o da.
Boş gözüküyor.
Aa burada site'da.
Site'da.
Site'da. Lamba geçti.
Arka geliyor.
Galiba bu değil ya.
Bomba.
Geçmiş buraya.
Sakal gel.
Alacağım vereceğim yürü. Amına. Yok kanka bağırıyor mu ya?
Sakin ya.
Tilt ediyor şu muhabbetler beni var ya.
Base'dedir ya bizim base'de.
Bozdu bozdu.
Emirhan intikamını alacağım.
Ananı.
Bir de açılmış amını siktir.
Tamam. Site'tan dönüyorsun ya buraya.
Chamber arayış ne?
Arkam var Arda. Solun yani.
Yapma.
Chamber da middeydi.
Chamberlain mi?
Yani bu salak bakmıyor. Tamam yürüme bir şey.
Arayış ne?
Gel A'ya.
B oyuncusu
Ne yapacak?
Ardacığım iyi yayınlar. Reis hoş geldin.
Protestodayım bu oyunu ya. Oyun beni çok...
Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Bura B ya, B bence.
Mid'e git.
Nasıl bir enerjiydi ya? Sen hiç pikleme bence, bura bende.
Kanka sen sağ köşede oyna sonra Arkaya bak sadece.
Buraya özgüven bak burası.
Gerisi sende orada.
Bu çok yaraktan uçacakmış gibi hissediyorum az sonra.
Geldi base'den
Sola sen pikleme gerek yok. Close zamanı oyna.
Bir şey yaptım bak sola.
Baba koşarsan biz nasıl yapacağız bu işi?
Biraz daha
55.
Buraya duvar açtım.
Heaven'daydı direkt.
Ben şu duvarı bekleyip şey...
Reyna'yı vurdum.
Döndürek.
Düşman kaldı.
Diyeceğim girdiğiniz.
Kuruyorum ben buraya.
Koşuyorum ben de.
Kapalıya kurdum onu biraz.
Bu mid... City'den geldi.
Ha Heaven Heaven Heaven. Ya buna koyayım. Burada bomba. Yetişemeyeceğiz.
Adam hala Heaven'da.
Heaven Heaven Heaven. Köşeye geç.
Ben bunu buradan buraya atamam ya.
Orada zinciri bağladı adam kafaya.
Solda, sola geç.
Uzaktan yalan.
Bir de dönüyor.
Bak solda var.
Biri B'ye dönüyor.
Bir tane daha atıyorum.
Biri domuz gibi koşuyor B'ye.
Burada burada. Seni beklemezler. Solunda olabilir.
Hedefler tespit ediliyor.
Sol. Çıkmadı mı?
Kim it?
Kanka.
İkisi de bir.
Füze ateşlendi. Dikkat patlayıcı. Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Önümde.
Vuruşa bak kanka.
O da bitti.
Güzel güzel.
Ben şuraya alayım da oynarız.
Ben dom alacağım. Bura 3.
Ya cross'u çektim adam.
Canımın can.
Bana atabilirsin Spike.
Jet'i bilmiyorum. Reyna 120 idi.
Ya siktir, böyle bir vuruş olamaz amına koyayım ya. Hamamda kanka. 40 vurdum.
Mermi bitmiş.
Bye bye.